Evet arkadaşlar, merhabalar. Sizlere Eskişehir, Konya, Yozgat civarında meşhur olan arabaşı hamurunun hızlı bir tarifini yapacağım. yüzde yüz tutma garantili. Tutmama şansı yok. Yalnız dediğim noktalar harfiyen dikkat edeceğiz. Yaklaşık dört beş kişilik tarif yapıyorum sizlere. üç su bardağı, iki yüz mililitre üç su bardağı unumuzu dört bardak suyun içine koyuyoruz. Bu kıvamda çırpıyoruz. altı bardak suyumuzu tencereye koyuyoruz. beş çay kaşığı tuzumuzu içine atıyoruz. Unumuzu bu kıvamda çırptıktan sonra pürüzsüz bir şekilde kaynamaya başlayan suyumuzun içine atacağız. Kıvamlıca karıştırdıktan sonra bu noktaya çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. En az dokuz dakika kaynamaya başladıktan sonra, pıt pıt atmaya başladıktan sonra en az dokuz dakika kaynamasına devam edecek ve biz çırpmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, unumuzu suyun içine attıktan sonra en az dokuz dakika, yalnız şuraya dikkat ediyoruz, şu an kaynamıyor. Ben karışması için yapıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra en az dokuz dakika çırpmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hala henüz kaynamaya başlamadı. Kaynamaya başladıktan sonra ben bunu dokuz dakika karıştıracağım. dokuz dakika karıştırdıktan sonra tepsime aldığımda yüzde yüz tam kıvamında arkadaşlar, hiç bozulmadan kaşığınıza tek parça gelecektir. Evet, hala karıştırıyorum. Ateşimi biraz kıstım. Çok aşırı hızlı ateşte yapmıyorum. Hala karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde pıt pıt atmaya başladı, kaynamaya başladı. Saatime bakıyorum. dokuz dakika karıştırmaya devam ediyorum. dokuz dakika karıştıracağım. Tam kıvamına geldiğinde tepsime alacağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık sekiz dokuz dakikadır karıştırmaya devam ettim. Şu şekilde hamurumuzun sündüğünü gördüğünüz zaman bakın ne kadar güzel bir kıvam aldı. Hamurumuz iyice pişti. bir iki dakika daha karıştırıyorum. Görüyorsunuz hamur iyice kıvamına geldi.
Dibini tutmaması için sürekli karıştırmamız lazım. Şu şekildeki sünmeyi gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde sünmeye başladığı zaman arabaşı hamurumuz tam kıvamına gelmiş demektir. Karıştırdığınız zaman zaten hamur köpük köpük olacaktır böyle. Eğer erken alırsanız, pıt pıt yapmaya başlar başlamaz tepsiye alırsanız arabaşınız hamur olur arkadaşlar. Tek parça halinde mümkün değil, yutamazsınız. Arabaşı seven tüm dostlarıma, Eskişehir Sivrihisar bölgesinde yaşayan tüm hemşerilerime selam olsun. Erkek usulü arabaşı tarifi bu şekilde oluyor. Hepinize selamlar. Videomuz devam edecek. Evet arkadaşlar. Gündüz yapmış olduğumuz arabaşı tarifi neticesinde akşamına arabaşımız donmuş, hazır hale geldi. Şöyle bir yıldız daha yapıyoruz. Şu şekilde bir yıldız daha yaptık. Gördüğünüz gibi tertemiz bir arabaşı oldu. Şöyle bir test daha yapıyorum sizin için. Gördünüz mü arkadaşlar? Yaptığım tarife uyun ve taş gibi arabaşı hamurunuz hazır olsun. İyi seyirler.